Bir yandan aşılamadaki hız, diğer yandan yazın gelmesiyle birlikte salgının seyri büyük ölçüde düşüşe geçti. Aylardır uyguladığımız kısıtlamalarda da sona geldik. Az önce de aktardık. 1 Temmuz'dan itibaren hem sokak kısıtlamaları hem de seyahat yasakları kalkıyor. İşte bu nedenle caddeler, sokaklar, meydanlar bugün son kez boş kaldı.
Sokaklar, meydanlar, köprüler boş, iş yerleri kapalı. İstanbul aylardır hiç de alışık olmadığı hafta sonu manzaraları yaşıyordu. Ama 1 Temmuz'dan itibaren pazar günleri de kısıtlama kalkıyor.
Kim bilir bir daha ne zaman sakin göreceğiz? Kim bilir bir daha ne zaman boş göreceğiz? Neyden bahsediyorum? İşte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden, işte İstanbul'un incilerinden bir tanesi. Oldukça sakin, neredeyse araç sayısını tek tek sayabilecek bir durumdayız.
Kendimi Fatih Sultan Mehmet gibi hissediyorum. İstanbul'u fethetmek için geldim.
Ne demek bu?
İstanbul'u bu kadar boş yani olması bir daha mümkün değil.
Hava çok güzel. Pazar günü ve İstiklal Caddesi'ndeyiz. Normal şartlarda burada deyim yerindeyse iğne atsanız yere düşmez. Kalabalıklar olur ve adeta omuz omuza yürür insanlar. Ama şu anda elbette öyle bir görüntü yok. Görüntüdeki kişiler turistler ve görevliler. Ancak 1 Temmuz'dan sonra o kalabalıklar tekrar ait olduğu yere, yani İstiklal Caddesi'ne geri dönecek.
Korona dönemi baya baya düzeldi diye düşünüyorum.
Normalleşmede yeni dönemle birlikte sokağa çıkma kısıtlaması tamamen kalkıyor. Şehirler arası seyahat kısıtlaması sona eriyor. Şehir içi toplu taşımada yaş sınırlaması bitiyor. Restoran, kafe ve eğlence yeri müzik yayını sınırı ise gece 12'ye çekilecek.
Kapalı, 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 kapalı. Dükkanlar böyle gidiyor. Üstelik İstanbul'un kalbinde. Üstelik pazar günü ve üstelik Taksim'de. Tabii esnaf da artık 1 Temmuz'u deyim yerindeyse iple çekiyor ve müşterileriyle buluşmayı bekliyor. Peki Ortaköy'de durum ne? Burası da normal bir güne göre sakin ama bazıları hiç vazgeçmiyor. İşte denize atlayanlar, güneşin tadını çıkaranlar. Yasak değil mi bugün?
<laughs> Yok. Yasak da ama bizim için değil.
What do you think about Istanbul?
Sassari is beautiful. It's very beautiful. What you say?
It's very beautiful.
It's very beautiful.
Ortaköy.
Ortaköy. Yeah, I like Ortaköy.
1 Temmuz'la birlikte müzik yayını gece 24'e alındı. Şehirler arası seyahat kısıtlaması da kaldırıldı.